Batu abi sen ne yaptın bakayım orada?
Çiçeklerimi suluyorum.
Sen bahçeyi mi güzelleştirdin? Aferin sana. Bu bölgeye de bir şey gelecek. Şu gelecek. Buraya. O zaman üç tane olacak yan yana. Burasını da değiştirdik. Zeytin ağacı ve limon ağacı. Bu limon çekirdekten yetiştirdiğimiz kendi ağacımız.
Şey, ona, onu da suladım.
Oraya da sula. Zaten arkanı oraya da sula. Tut oraya. Tam uzaktan tut. Bir şey olmaz. Komple bir tarafa da tut.
Baba, baba.
Aferin. Tamam bekle yapayım sana dur. Bekle bekle. Tamam çek. Yukarıda cevizimiz de var. Onu da yapmamız lazım daha. Tamam oğlum. Aferin sana.
Çiçeklerimi de sulayayım.
Aslanım benim. Daha tam bitmedik. Buraya bir şey gelecek. Buralara bir şeyler gelecek. Hatta bunlar büyümesi lazım. Geldi bile ne? Aferin. Yukarı yap biraz da öyle. Hah. Tamam. Aferin sana oğlum. O yukarıda yap. Ee, tamam. Aferin sana. Çok güzel yaptın oğlum. Çok susanmıştılar, sularını verdin. Allah da sen susandın mı sana suyunu versin, tamam mı oğlum?